Öncelikle son haftaki son haftalardaki başarılarınızdan dolayı tebrik etmek istiyorum.
Antes que nada, yo quiero felicitarle a usted por las victorias.
Ee, sezonun sonuna geldik ve gelecek sezonla ilgili planlamalarınız olduğunu söylemiştiniz.
Nosotros estábamos hablando sobre planes de también.
Ee, bu sezon Süper Lig'de e, Galatasaray şampiyon oldu.
Este año Galatasaray salió campeón.
Geçen sezon e, yine Trabzonspor şampiyon olmuştu.
El año pasado Trabzonspor salió campeón.
Bu şampiyonluklarda lider oyuncuların e, ön plana çıkışını e, gördük.
Y, y hay un, algunos jugadores líderes importantes destacados.
Galatasaray'da da keza öyle lider oyuncular ön plandaydı.
Hemos visto en Galatasaray jugadores destacados, líderes.
Gelecek sezon planlaması ile ilgili Trabzonspor'un transfer gündeminde Marek Hamšík'in e, ayrılığı var.
Y para la temporada que viene, para Trabzonspor, pensando que Marek está saliendo del equipo y hay ofertas para algunos jugadores en términos.
Yine e, futbolculara teklifler olduğu söyleniyor. Lider oyuncu anlayışı ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz?
Bueno, gracias por las felicitaciones. Uh, nosotros estamos trabajando uh, mucho en el mercado, estamos ya hablando con algunos jugadores. Creo que es importante construir un equipo uh, líder, uh, un equipo que pueda tener jugadores que cogerán la responsabilidad en el campo, un equipo donde cada uno se puede sentir importante para el equipo. Y vamos a ver si, si podremos, si podremos fichar algún, algún jugador uh, que tenía nivel de, de Marek Hamšík. Es muy difícil encontrar un, un jugador así, con esa edad, con esa experiencia, pero con esta profesionalidad. Marek ha sido ejemplo para todos los jugadores de Trabzonspor en estos dos años, en su trabajo diario, en su comportamiento en el campo, fuera del campo. Y digo, encontrar un jugador con treinta y tres años que tenga esa mentalidad no es fácil. Si lo encontramos, lo vamos a fichar. Si no, pues vamos a construir un equipo uh, líder donde todos los jugadores tendrán que coger la responsabilidad, porque tampoco Galatasaray o año pasado Trabzonspor ha ganado el campeonato por un, por un jugador. Uh, han ganado el, el título porque han tenido mejor, el mejor equipo con muchos líderes.
Öncelikle tebriğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Daha önce de aslında bahsetmiştim. Bizim sahadaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi sahanın tamamında, oyuncuların tamamında sorumluluk alabilecek oyunculara sahip olabilmek, lider oyunculara sahip olabilmek, herkesin eşit şekilde sorumluluğu yüklendiği, herkesin eşit şekilde yükü sırtladığı bir takım oluşturabilmek. Marek Hamšík özelinde bakarsanız eğer, Marek Hamšík seviyesinde, o yaşta, o tecrübede, o profesyonellikte bir oyuncu bulabilmek çok kolay değil. Çünkü Marek'in buraya geldiği ilk gününden itibaren otuz üç yaşında çalışmaya bu kadar iyi niyetli çalışan ve çalışmaya bu kadar aç bir oyuncu bulabilmeniz çok kolay değil. Bizim de görüştüğümüz birçok oyuncu var ve bu oyuncularla tabii ki görüşmelerimizi sürdürüyoruz. İyi oyuncular aramıza katmaya çalışıyoruz. Biz de eğer Marek seviyesinde, ona benzer, o yaşta, o tecrübede bize bu liderliği gösterebilecek oyuncu bulursak tabii ki aramıza katmak isteriz. Ama dediğim gibi zaten şu an görüşmelerini sürdürdüğümüz çok oyuncu var ve bu oyuncuları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Eğer bu sene örneğine bakarsanız eğer Galatasaray üzerinde ya da geçen sene Trabzonspor şampiyon takımlar üzerinde baktığınızda ligi kazanmaları sadece bir oyuncu sayesinde değil, birçok oyuncu ya da ligin en iyi takımına sahip oldukları için şampiyon oldular. Biz de en iyi takımlardan birini oluşturmaya en iyi şekilde mücadele etmeye çalışacağız.
Nurgül Günaydın, Futbol Arena. Hocam e, sezon bitmek üzere yeni, e, geçtiğimiz haftalar için gerçekten Trabzonspor'un son haftalarda açıldığı e, maçlar oldu.
La temporada va a terminar ahora en pocos días. Trabzonspor últimamente ha mejorado, anda ganando y queremos felicitar porque la afición también se mereció esto, muchos goles también.
Bu anlamda da tebrik ederiz. E, taraftara en azından gollü bir galibiyet hediye etmiş olmanız çok önemli. Ben e, farklı bir soru soracağım.
Yo quiero preguntar algo diferente.
Önümüzdeki sezon çok güçlü rakiplerin yarışacağı bir sezon olacak.
La temporada que viene la rivalidad va a ser difícil, muy competitiva.
Trabzonspor e, yeni yönetimle bir görüşme yaptınız mı? Birinci sorum bu.
Y quería saber si usted ha hablado con la directiva dirigentes del club sobre,
E, ikinci sorum da mütevazı bir kadro mu yoksa hedefe kilitlenmiş bir kadroyla mı mücadele etmek hedefiniz önümüzdeki sezon için?
sobre, sobre los jugadores que van a venir o qué quiere hacer la temporada. ¿Cómo va a ser el equipo?
<laughs> Estamos hablando todos los, todos los días y todo el día <laughs> de jugadores que van a venir. O sea, estamos muy empeñados. Como sabéis, ya hemos fichado un jugador, uh, Kourbelis, el capitán de Panathinaikos, es nuestro primer fichaje para la temporada que viene. Y como he dicho en una rueda de prensa previa, uh, queremos fichar seis, siete, ocho jugadores más. También depende de, de los jugadores que se marcharán de nuestro equipo. Pero ya algunos han rescindido contrato, algunas cesiones han acabado, también algunos contratos han terminado y, y nosotros tenemos la necesidad como mínimo de fichar seis, siete jugadores. Si algún jugador más se marcha del, del club, pues ficharemos aún más y de esto estamos hablando todos los días y estamos trabajando muchísimo en ese aspecto. Lo que pasa es que no queremos hablar eh, aún con los medios de, de los temas porque queremos eh, terminar los transfers y luego hacerlo, hacerlos oficial.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Her gün, günün tüm saatlerinde bu konuyu konuşuyoruz zaten. Yönetimimizle yeni gelecek oyuncuları nasıl bir takım oluşturmamıza dair konuları bütün gün boyunca yöneticilerimizle hep beraber konuşuyoruz. Aslında şunu söyleyebilirim belki altı yedi oyuncu aramıza katmayı düşünüyoruz şu an ama tabii ki bu sayı aramızdan ayrılacak, sözleşmesi feshedilecek. Belki kiralık, belki diğer durumlarla alakalı olarak ayrılacak ya da katılacak oyuncuların durumuna göre değişkenlik gösterebilir. Ama şu örneği verebilirim sadece. Panathinaikos'un kaptanı Kourbelis, onu da aramıza katılacak. Onu söyleyebilirim. Yine söylediğim gibi bu oyuncularla birlikte tabii ki kadromuzu güçlendirmek ve iyi bir kadro kurabilmek istiyoruz. Ancak şu an tabii ki görüşmelerimiz sürüyor ve şu an basın önünde tabii ki isim vermek doğru olmayacaktır. Ama en iyi kadroyu oluşturabilmek adına biz de elimizden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalışıyoruz yönetimimizle.
Con algunos, eh, con algunos jugadores las eh, negociaciones están muy avanzadas y estoy seguro que para primer día del entrenamiento, treinta de junio, pues vamos a tener seguramente cinco o seis jugadores nuevos.
Şunu da söyleyebilirim. Bazı oyuncularla yaptığımız görüşmeler artık ileri boyuta ulaşmış durumda. Son aşamaya gelmiş durumda. otuz Haziran'daki yapacağımız ilk antrenmanda muhtemelen aramızda yeni beş altı oyuncumuz da bize katılmış olacak.